Kulak tüpü zamanlama olarak genelde ben e, kışın takılmasından yanayım. Çünkü ne kadar sağlıklı korursanız koruyun çocuk denize havuza giremiyor. Halbuki kulaktaki sıvı birikimin en büyük sebep tedavilerinden biri denize girmesidir. Dolayısıyla ben özellikle Eylül-Ekim gibi takılmasından ve Mayıs sonu gibi tüplerin ya kendi kendine atmasını arzu ederim ya da atmıyorsa deniz mevsimine girerken o üstündeki telinden tutup kulak tüpünün alınmasından yanayım. Bu da yine ağrılı bir işlem olduğu için çok hafif bir anestezi altında yapılmasında fayda var. E, denize girmesi en az tüp kalması kadar faydalı bir işlem. Dolayısıyla deniz sezonunda mükerrer tüp takılması değilse, kalıcı tüp uygulaması değilse, çünkü bazen normal tüpün atmamasını arzu ederiz. O zaman T şeklinde, yaprak şeklinde tüpler takarız. Bu daha uzun süre durur. Bir sene, iki sene duran e, T tüplerimiz var. Bunlar da yine e, ya genel anestezi altında ya da erişkinse çok kolay, çok minik birkaç, yani beş on saniyelik bir işlem, onu çıkartmak mümkün hale gelebiliyor.